Baba.
Geçmiş olsun Haşmet Ağa.
Ee, baba. Ali Rıza.
Mekanını basıyorlar. Adam kaldırıyorlar. Sen posta güvercini gibi bana haber getiriyorsun. Hayırdır Kara Hasan? Niye gereğini yapmadın?
Senin Sabri delikanlı adam. Ortalıkta çoluk çocuk vardı. Kimse zarar görmesin diye müsaade etmedi. Yoksa bilirsin ağa, benim misafirimi, benim cesedimi çiğnemeden kimse alamaz.
Ey maşallah.
Baba. Sabri abi kaçırılmış, siz burada birbirinize racon mu kesiyorsunuz? Ne yapacağız?
Sen bir şey yapmayacaksın. Sen evine gireceksin, oturup bekleyeceksin. Ben gereğini yapacağım.
Hasan abi arabanın plakasını almış. İzin verin biz de arayalım.
Delikanlı, bu senin taksinde eşyasını unutan müşteriyi aramaya benzemez. Bu konu seni aşar.
Haşmet Bey, öfkelisiniz anlıyorum. Ama bu gurur meselesi yapacak bir konu değil. Bir insanın hayatı söz konusu. Yerinizde olsam kimsenin yardımını hakir görmezdim.
Yardım etmek istemene eyvallah. Ama artık sen Ersoyluların hasmısın. Onun için benim bu konuyu kendim halletmem daha uygun olur. Bir müsaade et.
Estağfurullah.
Oğuz.
Bütün bunların hepsi benim suçum.
Ben bir durağa kolaçan edeyim. Bakayım asayiş Berkemal mi?
Sabri abinin tehlikede olduğunu bile bile sırf babamla tartışmamak için yanımda gelmesine izin verdim. Evden tek başıma çıksaydım eğer bunların hiçbiri olmayacaktı.
Dünyada olup biten her şey için kendini suçlamayı bırak Halide. Sana dediğim gibi, eğer onlar Sabri'yi almayı kafalarına koydularsa öyle ya da böyle alacaklardı.
Hala Burak'ın adresini kime verdiğini söylemeyecek misin?
Söz verdim, söyleyemem. Ama şimdi bir söz de sana veriyorum. Ne pahasına olursa olsun Sabri'yi bulup getireceğim.
Ran ran. Ran ran. Fiko gülme. Beni de güldürüyorsun. Rın rın. Rın rın. Rın rın. Böyle bir efekt de koy.
Tamam.
Sabri abi. Arkadaşlar merhaba. Ben Burak Ersoylu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sabri abi yanımızda. Kendisiyle sanayideyiz ve çapaklı elektrik challenge'ı yapacağız. Sabri abi, kanalıma abone olmayı unutmayın yoksa sizin kafanızı kırarım. Evet Sabri. Ah Fiko.
Ne oldu abi?
Sabri abi de parlama var. Şu parlamayı alsanıza.
Benim çocuklarla soytarılık yapma çağım çoktan geçti. Baban nerede?
Orada. Kameraya bakma. Al parlamayı.
Terbiyesizlik yapmayın lan! Adam gibi sıkın gitsin.
Aa, Fiko. Ya bunun hiç tadı yok. Doğaçlama yapıyor. Bir de agresif. Ben doğaçlama yapan oyuncuyu sevmem.
Bu hoca biraz sinirli. Sabri, haberin olsun, tamam.
Son filmini seyrettim. Ali Rıza sinirlerini aldı onun.
Al şunu. O filmin devamı var Sabri. Onda da seni oynatacağım. Ver odunu Remzi. Bak bu film daha heyecanlı. Çek Fiko çek.